Evet hanımlar, e, diyeceksiniz ki ne yapıyorsun, ne diyorsun, videolar e, geç geliyor. Şu an ben e, eğitim bilimler dersi çalışacağım. Hmm, Zafer Oflasoylu'yla birlikte şu an onu bekliyorum. E, Zoom üzerinde bağlantımız oluyor. Haftada iki gün dersim var. E, Pazartesi günü Zafer Hoca ile gelişim dersi. E, çarşamba günü de e, ölçüme değerlendirmeyi yeni İsmail hocamızla birlikte, ben de tanımıyorum. Zafer Hoca'yı çoktan beri tanıyorum. K P S S hazırlanan arkadaşlarım. Ben beş yüz lira ödedim arkadaşlar. Herkes bin, iki bin, üç bin falan öderken dershanelere ben bu kadar ödedim. Sebebi ise Zafer hocamızın bize e, yaptığı bir programdı. Tesadüfen Instagram'da gördüm ki böyle bir eğitim şey veriyordu. E, e, işte Zoom üzerinde eğitim veriyor. Kesinlikle dedim ben de almalıyım. Çünkü beş yüz zaten kitaplara veriyordum. Gereği yok dedim. Ben de e, böyle bir eğitimi ilk kez alıyorum uzaktan. Kızım gibi. <laughs> Geçen yıl o da Zoom'u kullanıyordu. Ben oradan biliyorum. Yoksa ben bilmiyordum. Şimdi onu bekliyorum. on beş dakika sonra onunla birlikte canlı yayınım olacak. Siyah çayımı tabii ki sıvı alım kurallarına dikkat ediyorum, içiyorum. Öğünlerim şöyle, e, hani tek öğüne geçeceğim, şu öğüne geçeceğim, açlık yapacağım diye bir kaygı olmadığı için doyduğum an kendimi frenliyorum. Diyorum ki yeter artık, bugün doydun. Zaten yarın sabah yine yiyeceksin. E, sabah öğünüm var, artık açlığa da girmiyorsun, meyveni de yiyorsun diyorum. Burada e, kendimi frenleyebiliyorum. Bulgur yeme gibi bir tutkum yok ama bulgur, bugün bulgur yedim. Yulaf da yedim. Aslında yemeyecektim bulguru da, niye yedim ben de hatırlamıyorum. Yani e, onu çekmeyi unutmuşum bu arada, yemek yap çocuklar, Elif okulda geldi falan derken e, yoğurtlu e, bir çorba yaptım, patlıcanlı yoğurtlu, onu yedim. Taze fasulye vardı, onu yedim. E, şimdi dersimi çalışıyorum. E, zaten hafif yemiştim e, ilk öğünde. İlk öğünde hafif yiyince akşama da e, hafif aslında kapatacaktım ama öyle olunca da bir şey olmaz. Yani kilo vermem e, <laughs> inşallah olur. Takmıyorum ama sporuma, Leslie'me Haziran'a kadar devam ediyorum. E, yeni bir spor eklemişti. Vallahi o beni böyle e, çok şey yapmadı, sarmadı. Yapmak istemiyorum. O yüzden ben de e, karar verdim, öyle Leslie'de devam edeceğim. Hatta yarım saate de çıkartabilirim ama önce bir vücudum böyle bir spor yapmaya iyice alışsın, kaslar güçlensin. Zaten neredeyse iki ay olacak başlayalı. İki ayda bayağı bir incelme oldu ama e, yememe şeye dikkat etmem gerekiyor. Arada benim de tatlı isteğim oluyor ama yemiyorum. Unlu hamurlu şeyler yiyip yemeyeceğim. E, bir dukan atak yapacağım. Onda şu an alıştırmasını yapıyorum. İşte sabah kahvaltımda daha çok protein ağırlıklı. Sonra akşama geçiş yapacağım böyle. Üç günde e, iki kilo verdim bana. Vücut alışmış ama diyete falan hatay beş buçuk. Bir umudum var. Benimki de bir kilo versin. E, altmış dörtlere kadar düşeyim. Sonrasında bir böyle böyle e, atmayı düşünüyorum. Eğer atakta başarılı olursam, yapma, yapabilirsem beş günde düşünüyorum. Ee, çok da kendimi sıkmayacağım. Protein ağırlıklı olduğu için hiç acıkmayacağım ve e, kilom birden şak diye düşebilir ama e, tamam kilon düşebilir ama sonrası çok önemli. Onu da korumak gerekiyor. Böyle hep bulgur bulgur yiye yiye e, devam edemem. Çünkü e, onu almamak için mücadele etmem gerekiyor. Ee, bakalım atakla eğer kilom kırılırsa, düşerse tekrar devam ederim yani. Dukan tarzı beslemeyi düşünüyorum. Çünkü yağ oranım düşmüyor. Kilolar veriyorum. Yağ oranım düşmüyor. Böyle halen kilolu gözüküyorum olduğumdan kilolu. Bu da beni üzüyor. Karın yağlarını, e, karın yağlarını, basen yağlarını eritmenin yolu iki öğünden geçiyor. Leptin hormonundan geçiyor. Bu yüzden eğer nasıl besleniyorsanız beslenin, leptin hormonuna dikkat edin. Aralıklı oruç yapıyorum. Bazen Karatay diyeceğim, bazen Ahmet Apa diyeceğim. Size örnek menüleri vereceğim. Vallahi Burcu'm senin menülerin harika. Ee, ben bazen yoğunlukla yazamıyorum. Çok harika. Keşke ben de o kadar ayarlayabilsem ama öyle değilim. Ben bir tost yemeye kalksam <laughs> dört beş tane yeme, ye, yeme isteği gelir. Bu da alışkanlık yapar. Yani rutin bir şekilde derim ki her gün yiyeyim, her gün yiyeyim. O yüzden ben böyle kısıtlamaya gidiyorum. O yüzden uzak duruyorum. Kendimi tanımak gerekiyor ve tanıdığıma inanıyorum. Ee, var tost yapanlar var. Ee, un tarhanasıyla yapanlar var. Yulaf kepeğiyle yapanlar var tostu. Çeşit çeşit tost var. Bugün mesela yumurtalı omlet yaptım. Aslında biraz salçası fazla kaçtı ama onu tesadüfen Instagram'da gördüm. Yulaflı yumurtalı tost. Yenir mi? Yenir. Tok tuttu mu? Tuttu. Gayet hiç acıkmadım. Ee, etkilemedi de. Doyurucu da o kadar da mutfağımı temizledim, sildim, süpürdüm, evi sildim, süpürdüm. Vallahi güzel de bir yağ yaktım herhalde. Çünkü terletti beni. Ee, balkona bile çıkmadım ki hasta olayım. Ee, devam edin kızlar. Bunu videonun başına tutacağım. Sonradan sizi sıkmamak için yemek hızlı çiğ köfte yaptım pazar günü, o var. Tarhana çorbası yaptım sabahtan çocuklara, o var. Hızlaştırmış biraz da izleyin ne yapıyorum ne ediyorum diye. Çocuklara yemek yapıyorum, kendine ne yapıyor. Bir de Türk kahvesi var, eşimle birlikte yağ yakan kahve yaptık. Yani hani açlığı bastırmak için. İyi seyirler diyorum. Ben şimdi canlı yayına geçeceğim. Sizin için bilgileri bundan sonra böyle çekeceğim. Tabii ki tariflere devam edeceğiz. Ne yağ yakmak için ne yapacağız? Protein ağırlıklı ve iki öğün arasındaki yeme penceresine dikkat ediyoruz ve o pencerelerden yemek yeme yemiyoruz. İster ekmek yiyin, ister tatlı yiyin, ne yerseniz yiyin, iki öğün arasında yiyin, bitirin. Ee, bu yöntemle de çok güzel kilolar vereceksiniz. Hele ki hiç hayatında diyet yapmamışlar daha güzel kilolar verecek. Çünkü beden alışmamış. Bugünlük benden bu kadar. Siz yemek tariflerinizi yiyin arkadaşlar.
Evet hanımlar, e, size güzel bir tane, e, bu ne diyeyim ben size, yulaflı bir yemek kaşığı kadar yulaf tarifte olduğu gibi kullandım salçayla birlikte. Ben biraz salçayı fazla kaçırdım, onu fark ediyorum. E, bir sorun da yok yani salça, sadece biraz daha çok renk veriyor. Omletli tost arkadaşlar, kaşar peyniriyle birlikte çok harika oldu. Omletli tost isterseniz bu şekil. Bir kasede yoğurt yiyeceğim. Bir porsiyon elmam var. Ee, tarifte size omletimi verdim. Çok da karıştırmama gerek yok. İşte peynirim var, yumurtam var, iki yumurtam, yulafım var. Karbonhidratı yulaftan alacağım. Elmam var, yoğurdum var, bitmiştir. Çok da e, çeşitlendirmenin de benim için bir anlamı yok. Sade bir kahvaltı, protein ağırlıklı bir kahvaltı. Yakında zaten proteine <laughs> geçiş yapacağım için bu tarz bir hafta gideyim bakalım ne olacak. Akşama da e, düşünüyorum ne yapsam diye, çünkü yulaf yiyorum. Ölçü de yeter arkadaşlar. Çok yediğimi fark ediyorum. Gereği de yok fazla yemenin de. E, midemizin üçte birisi doysa da yeter ama aç da olmayacağım. Bu beni doyuracak yani. Doyurmuş bir e, midem olacak. Meyve zaten enerji verecek. beş altı saat boyunca da dayanırım. Gayet iyi dayanırım. Çünkü artık tek öğün yapmıyorum. Buçuk öğün yapmıyorum. Öyle bir kaidem yok. Bu yüzden rahatım. dört beş saat sonra yemek yiyeceğim için az da yiyebilirim. Aç da kalsam hiç sorun değil. Kan şekerim e, yükse, e, düşmesin yeterli. Ve güzel bir aralıklı oruç menüsü. Sizler de aynı şekilde meyve olmadan Ahmet Apa gibi beslenebilirsiniz. <laughs> Karataya'da zeytini, peyniri e, çok çeşitli. O yüzden böyle tercih ediyorum. Güzel bir şekilde tostumla birlikte e, güzel bir kahvaltı olacak. Bana afiyet olsun. İyi yağ yakan, göbek eriten bir kahvaltı. Ee, inşallah ben de eksileri görmeye başlarım. Tartıyı aynı, değişen bir şey yok. Bu buçuk öğünden geçmeme rağmen. Bugün yine tartıldım. Bu da çiğ köfte yememe rağmen değişen bir şey yok. İnşallah değişmez. Böyle devam ederim. Sporum yapılıyor, kahvem içiliyor, sularım içiliyor saatinde. Su alım kurallarına devam. Asla vazgeçmeyeceğim. Bakalım kiloda düşüş mü olacak, artış mı? Hep birlikte göreceğiz.